Etkinlikler, atölyeler, ders destek programları, milli ve manevi eğitimlerin verildiği bilgehanelere bir yenisi daha eklendi. Çocuk ve gençlerin eğitimine büyük destek sağlayacak Aydınlıkevler Sultan Alparslan Bilgehanesi düzenlenen törenle açıldı.
Doğruya doğru, neyse onu söyle.
Açılışta konuşan Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, Selçuklu ilçesine kazandırılan Bilgehane için Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay'a teşekkür etti ve AK Belediyelerin laf değil iş ürettiğini söyledi.
İşte AK Parti belediyeciliği bu. Konya modeli belediyecilik bu. Biz laf üretmiyoruz, iş üretiyoruz, hizmet üretiyoruz, yatırım yapıyoruz, açılış yapıyoruz, temel atıyoruz ama birileri de laf üretmeye devam ediyor. Varsın onlar laf üretmeye devam etsinler. Milletimiz kimin ne yaptığını görüyor.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Bilgehane'nin 38 milyon liraya mal olduğunu ve sadece mahalleye değil, bölgedeki çocukların eğitimine de katkı sağlayacağını ifade etti.
Konya modeli belediyecilik modeliyle böyle güzel eserler ortaya çıktı. Bilgehanemizin ismi Sultan Alparslan Bilgehanesi. Güncel bedelli 38 milyon liraya mal olan bu tesis sadece Aydınlıkevler mahallemize değil, bu bölgedeki çocuklarımızın eğitimine ciddi bir katkı sunacak. Buradan bakınca hafızlık eğitimine çalışan çocuklarımızı görüyorum. Bu da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ülkemize kazandırdığı önemli bir yenilik. Artık çocuklarımız ortaokul hayatlarına devam ederken aynı anda da hafızlık eğitimi alıyorlar ve şehrimizde bu eğitimi veren okullarımız öğrencileri sınavla seçiyorlar. Bizler de bilgihanelerimizde bu çocuklarımıza 4. sınıftan itibaren eğitimler vererek o sınavlara hazırlık yapıyoruz.
AK Parti Konya Milletvekili Tahir Akyürek de her gün yapılan açılışlara değinerek emeği geçenlere teşekkür etti.
Gerçekten çok özel günler yaşıyoruz. Aslında bir seçim sürecindeyiz. Fakat bir taraftan Cumhurbaşkanımız, diğer taraftan bakanlarımız, bir başka açıdan belediye başkanlarımız sürekli olarak açılışlarda buluşuyoruz. Zamanımız yok başkasına. Ya temel atıyoruz, ya açılış yapıyoruz, ya bir hizmeti halkımızın emrine sunuyoruz. Bu büyük bir fark oluşturuyor. Bu çok güzel bir gelenek oluşturuyor.
Konuşmaların ardından Aydınlıkevler Sultan Alparslan Bilgehanesi dualarla açıldı.
Ya Allah, Bismillah.